Herkese selamlar değerli dostlar. Yeni bir tahmin videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bu akşam da beraberiz. Vakit bulduk. Vakit bulduğumuz sürece sizlerle burada olmaya devam edeceğiz inşallah. Ee, bugün günlerden on iki Ekim Pazar. on iki Ekim Pazar günündeyiz. Türkiye genelinde neredeyse e, böyle Antalya tarafını falan saymazsak, Antalya, Muğla, e, o tarafları saymazsak Türkiye geneli neredeyse yağmurlu bir hafta sonu geçiriyor. Aynı zamanda soğuk da bir hafta sonu geçiriyoruz. E, yani şu anda havalar gerçekten ciddi manada soğudu. E, değerli dostlar, videomuzun başındayken bugün İstanbul tahminlerimi sizlerle buluşturacağım. En son ki tahminimiz Ankara birinci altılı ganyanı ücretsiz bir şekilde buradan sunmuştuk ve başarı sağladık. Birinci altılı ganyan tutturduk. Ee, değerlendiren arkadaşlara hayırlı olsun. İkramiyenin büyüğü küçüğü olmaz ama birazcık böyle dediğimiz gibi sürpriz gelecek yerlerde hani kafatı değil de yani favori değil de ikinci at, üçüncü at bile gelseydi daha iyi bir ikramiye alabilirdik. Sağlık olsun. Ee, azı bulan çoğu da bir gün bulur ama azla yetinmeyen çoğu hiçbir zaman bulamaz demişler. Yolumuza devam ediyoruz değerli dostlar. Ee, videomuzun başındayken tamamen ücretsiz bir şekilde videomu beğenerek, kanalıma abone olarak ve aşağıya güzel bir yorum yazarak beni desteklemiş olursunuz. Ee, herhangi bir ücret talep etmiyoruz gündüz tahminleri için. YouTube'dan herkes açık bir şekilde e, tahmin vermeye çalışıyoruz değerli dostlar. E tabii ki de bir yerde de hani bir güzel yorum aldığınız zaman, beğeni aldığınız zaman, abone kazandığınız zaman e, insanın motivasyonu geliyor, motive oluyor. E, o yüzden değerli dostlar sizlerden rica ediyorum. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz hala abone olmayı ve aşağıya da güzel bir yorum yazarak ne bileyim teşekkürler yazabilirsiniz, bol şanslar yazabilirsiniz. Artık orası size kalmış. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bugün gerçekten İstanbul'da güzel bir program var ama tam yarış saatine yakın İstanbul'da yağış bekleniyor. O yüzden ben e, kum pist yani sentetik pist e, olarak tahminlerimi hazırladım. Çünkü yüzde doksan pist yine bugün çimden e, sentetiğe alınacak. Bir koşu hariç, o da Talip Çalbatur e, koşusu var. Grup mücadele olduğu için çimde koşulmak zorunda. Onu da ona göre ayarladık değerli dostlar. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdi her videomuzun başında olduğu gibi şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Değerli dostlar, biliyorsunuz biz gündüz tahminlerini buradan herkes açık bir şekilde sunmaya çalışıyoruz. Fakat akşamki yarışları sadece ve sadece V I P üyelerimizle paylaşıyoruz. Akşam da bugün Adana var. Adana gerçekten bugün için çok cazip duruyor. Çok iyi para verebilir, çok iyi ikramiye kazandırabilir bizlere.
Ben Adana için de e, çok iyi çalışmalar yürütüyorum şu andan itibaren. Bir gün öncesinden başladım. Adana için de gerçekten e, bugün için tutturmayı çok istiyorum Adana'yı. İnşallah Allah bize ve bana nasip eder. Hep birlikte inşallah bugün İstanbul'dan sonra Adana'yı hep beraber kazanırız. Ee, üye olmalısınız değerli dostlar. Eğer akşamki Adana tahminlerimi de benden alıp oynamak istiyorsanız, bana güveniyorsanız e, üye olmalısınız. Nasıl oluyorsunuz üyeyi? Hemen detaylarına geçeyim. Üyelik ücretimiz var. Sabit bir rakam. beş yüz T L ücretimiz mevcut. Üyelik ücretimiz beş yüz T L. Süremiz de bir ay. Yani bugün sadece Adana tahminleri için üye olmuyorsunuz. Bir ay boyunca, otuz gün boyunca her gün bizlerden tahmin alacaksınız. Aynı zamanda çifte, sıralı ikili bahis gibi oyunlardan da üyelerimize güzel ikramiyeler kazandırıyoruz. Her gün olmasa bile bir e, gün arayla, iki günde bir çifte sıralı ikili bahisten de güzel ikramiyeler, e, en azından kuponlara yatırdığımız ücretleri çıkarıyoruz değerli dostlar. Sizler de üye olmalısınız bence. Mesela şunu da söyleyeyim, şöyle bir avantajınız da var. Üye olduğunuz zaman e, bizlere katıldığınız zaman diyeyim. Mesela bugün İstanbul'da çim pist kuma alınacak mı, alınmayacak mı e, tam bilemiyoruz. Ama üyeyseniz eğer bize, biz zaten üyelerimize kuponu güncel haliyle veriyoruz. E, yani yarışa bir saat kala, iki saat kala değiştirme imkanımız oluyor kuponu. O yüzden üyelerimiz e, çimde de koşulsa, kumda da koşulsa ona göre tahmin alıyor. Sizler de bu detaydan yararlanabilirsiniz. Değerli dostlar, akşam Adana tahminlerime de e, İstanbul'da olduğu gibi çok güveniyorum. Eğer siz de bana güveniyorsanız, bu kardeşinize inanıyorsanız e, ben sizlere de şunu da söyleyebilirim. Yani üye oldunuz ve bir ay boyunca üyesiniz bana. Ben bir ay boyunca samimiyetimle söylüyorum. Sizleri memnun etmek adına elimden gelen ne varsa yapmaya çalışıyorum. E, yani e, tabii ki de bu işin garantisi, tabii ki de bu işin net net bir şekilde ikramiyesi mümkün değil, olamaz. Yani net bir şekilde akşam Adana'yı kazandırırım diyemem tabii ki ama başarılı olacağıma çok inanıyorum akşam Adana'da. O yüzden e, ve Adana değil sadece bundan sonraki süreç var bir ay boyunca. Bir ay boyunca sizleri emin olun memnun edeceğim. Yani üye oldum, iyi ki üye olmuşum. Sizlere bu lafı söylettireceğim değerli dostlar. Bu akşam Adana'dan da inşallah kazanarak sizlere üyeliğe başlatırız. Dediğim gibi akşam da Adana tahminlerimizi sadece üyelerimize özel vereceğiz. Ne yapmanız gerekiyor? Eğer üye olmak istiyorsanız ücretimiz beş yüz T L, süremiz de bir ay. Facebook adresimiz Emir Analiz. Ee, Facebook'tan bizleri takip etmeniz yeterli değerli dostlar. Arkadaşlık isteği yollamanız yeterli. Bizler sizlere geri dönüş sağlayacağız hemen. Facebook adresimiz Emir Analiz. YouTube'daki profil ve ismimizle aynı Facebook adresimizde e, Emir Analiz yazarak bizleri Facebook'tan takip edebilirsiniz. Akşamki Adana tahminleri için üye olmak isteyenleri Facebook adresimiz Emir Analiz'e bekliyoruz. Emir Analiz yazarak bizleri Facebook'tan takip edebilirsiniz eğer üye olmak istiyorsanız. Üyelik ücretimiz beş yüz T L, süremiz de bir ay.
Şimdi geçtik İstanbul tahminlerimize. Birinci koşu saat on dört sıfır sıfırda başlayacak. bin altı yüz çimde koşulacak ama yağış büyük ihtimal olacağı için bu koşuda sentetik pistte koşulacak. Ee, şöyle baktığımız zaman kum pist performansı çok iyi olan bir safkan yok. Onu söyleyeyim. Ee, o yüzden ben günün ilk ayağına hepsi diyeceğim değerli dostlar. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bu koşu eğer çimde koşulursa çok zor bir ihtimal gibi görünüyor şu andan. Şu andan itibaren. Ama çimde koşulursa Ahmet Çelik idaresindeki üç numaralı Lostra isimli safkan çok ön planda. Son iki yarışını muazzam koştu. Eğer bu koşu çimde koşulursa Lostra çok ön plana çıkar. İsteyenler tek atarak güne başlayabilir ama e, bu koşu sentetiğe alınırsa bu koşu gerçekten karışık bir hal alır. Yani kimin geleceği belli olmaz, sizlere öyle söyleyebilirim. E, Ercan Çankaya'nın bindiği Serpençi isimli safkan kuma alınırsa çok şanslı. E, daha önce bir ikinciliği var. Yani bu koşu kuma alınırsa çok değişik bir sonuç çıkabilir. yedi numaralı Beroş isimli safkan hafif kilosu dikkat çekiyor. Daha önce sentetiği çok güzel bir neticesi var, ikinciliği var. Yani bu koşu en mantıklı olacak şeyi söylüyorum arkadaşlar sizlere. En güzeli hepsi demek. Günün ilk ayağında e, büyük ihtimalle çim pist iptal olacağı için hiç risk almamak. Geçtik ikinci koşuya. Maiden bir yarış. Dişileri izleyeceğiz. Burada sizlere toplam dört isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim yedi numaralı Hick Hills isimli safkan oldu. Vedat Abiş'le izleyeceğiz. Hick Hills isimli safkanı son yarışında Ankara'da Kabakum'da koştu ve gerçekten çok güzel bir üçüncülüğe imza attı. İlk yarışında, ilk kum pist yarışında ben safkanı çok beğendim. Bugün içinde ilk defa sentetiğe çıkacak. Daha iyi bir yarış yapmasını bekliyorum ben yedi numaralı Hick Hills isimli safkanın. İkinci şans vereceğim isim ise Ekürler'den dokuz numaralı Jahera isimli safkan oldu. Gökhan Kocakaya ile izleyeceğimiz Jahera da yarış hayatına bu pistte başladı ve gayet başarılı bir üçüncülüğe imza atmıştı. Daha sonrasında beşincilik yaptı. Son yarışında da çimde de beşinci oldu. Bugün için çok daha iyi bir yarış koşacaktır. Gökhan Kocakaya idaresindeki dokuz numaralı Jahera Ekürü desteğiyle de yine şanslı. Üçüncü şans vereceğim isim ise sekiz numaralı İsmerya isimli safkan oldu. Özcan Yıldırım dersinde izleyeceğimiz İsmerya da yarış hayatına İstanbul'da çimde başladı. Güzel bir beşinciliği var. Bugün için ikinci startında daha başarılı bir yarış yapacaktır. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise Mehmet Kaya idaresindeki bir numaralı Erulina isimli safkan, Tizway temsilcisi. Sentetik'te çok şanslı orijin bakımından. Son yarışında Bursa'da güzel bir ikincilik yaptı. Ondan önce Kocaeli'de yine yakın ara bir ikinciliği bulunuyor. Bugün için de ilk defa sentetiğe çıkacak. Ben çok güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. yedi, dokuz, sekiz, bir ayrımsız şekilde dördünü de yazarak geçtik üçüncü koşuya.
Sizlere burada toplam üç isim önereceğim değerli dostlar. İlk şans vereceğim isim Gökhan Kocakaya idaresindeki üç numaralı Dekçi Bey isimli safkan oldu. Eğer bu koşuda yine yağıştan dolayı etkilenmez ve kuma alınmazsa üç numaralı Dekçi Bey koşuyu kazanmaya çok ama çok yakın. Son yarışında İzmir'de harika bir ikinciliğe imza atmıştı. Daha önce sentetik çıkmış mı? Evet, çıkmış bu safkan. Ee, daha önce ikinciliği var. Yani kuma da alınsa başarılı koşacaktır. Dekçi Bey ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isimse dört numaralı Taşucu Jockey'i Ahmet Çelik idaresinde koşacak. Taşucu da e, bugün yine çim pistte koşulursa çok şanslı. Daha önce yarış hayatı boyunca sentetiğe çıkmış mı? Evet, çıkmış. Güzel de bir ikinciliği var İstanbul'da. E, çimde de koşulsa, kumda da koşulsa yine dört numaralı Taşucu da çok şanslı. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse Müslüm Çelik idaresindeki beş numaralı Kulagır isimli safkan oldu. E, bu safkanın ilgileri de bence bu koşunun kuma alınacağını düşünerek bu safkanı buraya kayıt ettirdiler. Çünkü safkanın daha önce hiçbir şekilde çim pist tecrübesi bulunmuyor. Büyük ihtimalle bu koşuya e, kayıt yaptırdılar. Çünkü dediler ki hava yağmurlu görünüyor. Büyük ihtimal zaten bu koşu kuma alınır, sentetiğe alınır. Biz de bu koşuyu rahat bir şekilde alırız. Atımız çok iyi durumda dediler. Ki bence haklılar. Bu koşu bugün için büyük ihtimalle yine sentetiğe alınırsa beş numaralı Kulagır e, Müslüm Çelik idaresinde koşuyu kazanmaya çok yakın bir hal alır. üç, dört, beş. üç safkanı yazdık ve geçtik dördüncü koşuya. Kısa vade yedi yarış. Sizlere burada ben toplam üç isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim Akın Sözen idaresindeki dört numaralı Ballad King isimli safkan oldu. İlk yarışında İstanbul'da çim pistte muazzam bir galibiyete imza atarak yarış hayatına başladı. Bugün için eğer yine bu koşu çimde koşulursa dört numaralı Ballad King çok şanslı. İkinci şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Noble String isimli safkan oldu. Noble String'de Vedat Abiş'le izleyeceğiz. E, son yarışında üzerinde Halis Karataş vardı ve kısa vade bir yarışta çok güzel bir üçüncülüğe imza attı. Maiden'dan sonra çok güzel bir yarışta koştu ve gayet başarılı bir üçüncülüğe imza attı. Yine bu koşuda eğer çimde koşulursa sekiz numaralı Noble String çok şanslı. E, iki safkan burası için yeterli normalde çimde koşulacağını bilsem. Ama koşu sentetik piste alınırsa altı numaralı Falcon Eddie isimli safkan Falcon Eddie çok şanslı duruma düşer. Gökhan Gökçe ile yarış hayatına İstanbul'da kazanarak başlamıştı. Sentetik pistte muazzam bir sprinte imza atmıştı ilk yarışında. Bugün için de altı numaralı Falcon Eddie'den eğer bu koşu sentetiğe alınırsa çok güzel bir e, yarış yapmasını bekliyorum. Ama dediğim gibi eğer çimde kalırsa bu koşu dört sekiz çok ön planda. Kuma alınırsa da altı numaralı Falcon Eddie çok güzel bir yarış yapar. üç safkanı yazdık ve geçtik beşinci koşuya. Yine bir kısa vade yarıştayız. Kemal Ararat koşusu kupası olacak. bin üç yüz çimde koşulacak.
Yine bu koşu çimde koşulursa ilk şans vereceğim isim Mehmet Akyavuz dersindeki bir numaralı Aysera Kız isimli safkan oldu. Çok şanslı. Son yarışında yine bugünkü jokey ile Mehmet Akyavuz'la Cahide koşusunda çok güzel bir üçüncülüğe imza atmıştı grup koşuda. Bu safkanda bugün için sevdiği pist ve mesafede yine çok iyi uyum sağladığı jokeyi Mehmet Akyavuz dersinde sevdiği pist ve mesafede birinciliğe çok yakın. Fakat bu koşu kuma alınırsa burada en şanslı isim ikinci ve son şans vereceğim isim olur. O da Ekürlerden iki numaralı Semra Kaya isimli safkan Selim Kaya idaresinde çok şanslı duruma düşer eğer bu koşu sentetiğe alınırsa. Bundan iki yarış önce İstanbul Sentetik Pist'te çok güzel bir kısa vade yedi galibiyeti bulunuyor. Dolayısıyla Semra Kaya da bu koşu kumda koşulursa çok şanslı olur. bir iki burası için yeterlidir. Çimde koşulsa da Ekürlerin yine de şansı yüksek. Geçtik altıncı koşuya. Günün de en önemli koşusu grup üç mücadele. Ne olursa olsun çimde koşulacak. Tali Çalbatur koşusu kupası iki bin yüzde koşulacak. Değerli dostlar, bugün bu pist e, yağmurlu ve çok ağır durumda koşulacağı için burada benim banko adayım var. Sondan bir önceki yarışında yine çim pist çok ağırdı ve grup koşu olduğu için e, o gün o yarışta iptal edilemedi. Yani sentetik piste alınamadı ve on bir numaralı Beauty of Darkness o koşuyu muazzam bir şekilde koştu ve kazandı. otuz üç lira ganyanla kazandı. Ee, bu safkan gerçekten ağır çim piste bayılıyor. Yani son yarışında çim pist normaldi, altıncı oldu. Yine yakın ara, yakın ara bir altıncılığı var. Beauty of Darkness çok kaliteli, çok e, iyi bir safkan. Dediğim gibi bugün bu koşu mecbur grup yarışı olduğu için çimde koşulacak. Sentetiğe alınma şansı yok. Büyük ihtimal diğer yarışlar tamamen sentetiğe alınacak. Ama bu koşu çim pistte ağır koşulacak. Dolayısıyla Beauty of Darkness'ın da tam istediği bu. on bir numaralı Beauty of Darkness bu koşuyu Özcan Yıldırım dersinde bence kazanacaktır. Sizlere de banko olarak öneriyorum. Ve bu şekilde İstanbul'da birinci altılı ganyanı kapatmış bulunmaktayız. Devam ediyoruz. İstanbul'da ikinci altılının dördüncü ayağına geçiyoruz. Yedinci koşudayız. Handikap on yedi yarış. Sizlere burada toplam üç isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim altı numaralı Last Moment isimli safkan Adem Aslan'la yine bugün izleyeceğiz. Zaten son iki yarışında da üst üste yaptığı birinciliklerinde Adem Aslan'la koştu. Bugün yine çimde koşulacak. Ee, ama yağıştan dolayı kuma alınırsa Last Moment'ın birazcık şansı düşer ama yine de çok şanslı. Last Moment bugün için çimde de kumda da fark etmez. İlk şanslı isim. Rakip olarak Mesafeye yatkınlığıyla bildiğimiz üç numaralı Master, Master Proteo isimli safkan Ayhan Kurşun'la izleyeceğiz. Son yarışında bu ikili beraber koştu ve bin dokuz yüz çim pistte İstanbul'da güzel bir galibiyete imza attılar. Daha önce sentetik pistte koştular mı? Evet koştular. Ee, daha doğrusu koştu bu safkan. iki bin iki yüzde çok yakın ara bir dördüncülüğe imza attı. Bu koşu kuma da alınsa Master Proteo çok şanslı. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise iki numaralı Lauret isimli safkan oldu. Gökhan Kocakaya ile izleyeceğimiz Lauret de yine son yarışlarında Gökhan Kocakaya ile koştu ve son yarışlarında çok yakın ara ikinciliklere imza attı. Uzun mesafeyi de seviyor safkan. Daha önce birinciliği bulunuyor. iki bin yüzde kazanmışlığı var. Sentetik pistte daha önce çıktı mı? Evet, İstanbul'da Maiden koşusunu kazanmış bir safkan. Maiden'a sentetik pistte veda etmiş bir isim e, Lauret. Dolayısıyla bugün için uzun mesafeyi de sevdiğinden koşu sentetiğe de alınsa Lauret çok şanslı. altı üç iki. üç safkanı yazdık ve geçtik sekizinci koşuya. İkinci altılı ganyanın tabela ayağındayız. Atıf Er koşusu kupası kısa vade sekiz yarış bin beş yüzde sentetik pistte koşulacak. bir numaralı Magic Weapon isimli safkan Magic Weapon Ayhan Kurşun dersinde benim sizlere önereceğim günün en sağlam ikinci ve son banko adayı olmuştur değerli dostlar. Bu koşu sentetikte koşulacak. Sentetik pistte çok seven Magic Weapon bugün için bu koşuyu kazanmaya çok yakın. Bugün yine üzerinde Ayhan Kurşun var. Ee, ben çok güzel bir galibiyete ulaşmasını bekliyorum. Son yarışında güzel bir galibiyete imza attı çim pistte. Yine o günde üzerinde Ayhan Kurşun vardı. Ondan önceki yarışında İstanbul'da sentetik pistte e, çok güzel bir ikinciliği bulunuyor. Yani en son o ikinciliğini Porti in Motion'ın arkasında yapmıştı. Porti in Motion'da biliyorsunuz e, daha geçtiğimiz günde e, çok güzel bir koşu kazandı. Baylor Türk koşusunu kazandı. Grup bir mücadeleden galibiyetle ayrıldı. Yani Magic Weapon e, son sentetik pist yarışında Protein Motion'a geçildi. Yani bu da demek oluyor ki bir grup tayı e, o gün birinci oldu. Grup biri kazandı sonrasında çünkü Protein, Protein Motion Braille Türk koşusunu kazandı. E, bugün de Magic Weapon'da e, çok kolay bir grup bulmuş bana kalırsa. Ve bu koşuyu bence çok rahat bir şekilde sevdiği jokey ile sevdiği pist ve mesafede kazanmasını bilir. Bir numaralı Magic Weapon banko adayım. Geçtik dokuzuncu ve son koşuya. Maiden yarışta kapanış yapacağız. Ee, şimdi son aya kadar geldik. İki tane banko bulduk. Diğer ayaklarda da ikinci altılı adına pek fazla at yazmadık. Dolayısıyla ben son koşuda sürpriz arayacağım değerli dostlar. Hiç lafı uzatmadan son koşuyu da hepsi yapma taraftarıyım. Günün sürprizini bu koşuda e, bulabilirsek altılımız çok ciddi anlamda ikramiye yapabilir. Dolayısıyla ben son ayakta hepsi yapma taraftarıyım. Beşinci ayakta bir numaralı Magic Weapon'u izleriz. Gelirse son ayak hepsi keyfimize bakarız. Dolayısıyla son ayağı hepsi yapma taraftarıyım. İstanbul tahminlerimizin bu şekilde sonuna geldik. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. İnşallah bugün için sizlere de faydalı olmuşuzdur.
Ee, inşallah bir seriye bağlarız. En son dün Ankara'yı kazandırdık. Bugün de İstanbul'u kazandırırız inşallah. Hep birlikte daha güzel e, kuponlar kazanırız inşallah değerli dostlar. E, hepinize bol şanslar diliyorum. Akşam Adana tahminlerimiz için de bizlere üye olabilirsiniz. Eğer akşamki tahminlerimizi de alıp oynamak istiyorsanız, bu kardeşinize güveniyorsanız güveninizi de boşa çıkarmam. Hiçbir zaman bir ay boyunca çok güzel e, kuponlar sizlerle beraber olur değerli dostlar. Üye olmak isteyenlere de Facebook adresimiz Emir Analiz'e bekliyoruz. Facebook'tan Emir Analiz yazarak bizleri bulabilirsiniz. Emir Analiz yazarak bizleri takip edebilirsiniz değerli dostlar. Sonrasında bizler size geri dönüş sağlayacağız. Üyelik ücretimiz beş yüz T L, süremiz de bir ay. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.